Ne oluyor? Bu ne gürültü anlamadım ki. Of Afacan ya. Yine uyuman gereken saatte uyumadın. Bu saatte gemi düdüğü gibi horluyorsun. Üf. Afacan. Afacan. Ay Allah'ım ya. Aa. Bunlar da ne acaba? Afacan. Afacan.
Ah ah ah! İmdat! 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 Allah'ım, Allah'ım sen beni gece önüme çıkan böceklerden, gece kaçıran keçiden, havlayan kedilerden, miyavlayan köpeklerden koru ya Rabbim! Koru koru! Oh.
Dur Afacan dur, sakin ol. Benim ben.
Bilcan!
Evet Afacan benim.
Beni neden uyandırıyorsun?
Bana neden bağırıyorsun Afacan?
Bağırmıyorum sana! Bağırmıyorum!
Bağırıyorsun işte.
Bağırmıyorum!
Çocuklar, ne oluyor? Sesiniz ta dışarı kadar geliyor.
Sana bağırma demiştim değil mi Bilcan?
<laughs>
Afacan, dışarı gelen senin sesindi.
Benim sesim mi? Ama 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 ben bağırmıyorum ki.
Bilcan, hayırdır, ne oldu sana, niye ağlıyorsun?
Afacan bana bağırıyor Çiçek abla.
Evet Afacan, niye bu kadar sinirlisin sen?
Sinirli değilim ben. Kimseye de bağırmıyorum.
Afacan. Bilcan,
Efendim Çiçek abla.
nesi var Afacan'ın sence?
Bilmiyorum ki Çiçek abla. Çok sesli bir şekilde horluyordu. Ben de uyandırmak istedim. Sonra bağırmaya başladı.
Afacan, sen çok mu geç yattın?
Evet Çiçek abla, senin söylediğin saatte uyumadı.
Yani e, e, belki e, belki biraz oyun oynamayı uzatmış olabilirim. Ne var bunda? Hı?
Ben size oyun oynamak için gereken zamanı veriyorum Afacan. Ayrıca neden böyle sinirli olduğun da anlaşıldı.
Fazla oyun oynadığı için mi Çiçek abla?
Hayır Bilcan, dediğim saatte yatmadığı ve uykusunu alamadığı için.
Az uyku uyuyanlar sinirli mi olur yani?
Sağlıklı bir bünye için düzenli uyku çok önemlidir. Eğer düzenli uyku uyumazsak beynimiz zor çalışır, konsantrasyonumuz yavaşlar ve sağlık için de tehdit oluşturabilir.
Hmm. Demek düzenli uyku uyumak, yani uyku uyumak bu kadar önemli. Ben geceleri hep erken yatıyorum Çiçek abla.
Aa, ben ondan mı bu kadar zekiyim acaba?
Olabilir. Ayrıca düzenli uyku uyumazsak bünyemiz enfeksiyonlara karşı da savunmasız kalır.
Ah, ah, e, e, Çiçek abla, Çiçek abla, şimdi ben az uyudum diye hasta mı olacağım? He? Hasta mı olacağım yoksa?
Umarım olmamışsındır Afacan. Ama bundan sonra geceleri böyle geç saatlere kadar ayakta kalmak yok, tamam mı?
Tamam, tamam. Ee, çok haklısın. Bundan sonra geceleri geç saate kadar ayakta kalmayacağım. O zaman ben biraz uyuyorum. Ee,
Afacan, şşş, Afacan ne yapıyorsun?
ne oldu?
Arkadaşlarımız ayıp oluyor ama.
Ne var ya? Ne oldu? Ne var? Ne var? Ee, korkmayın, korkmayın, korkmayın. Şaka yaptım. Ben zaten şaka yapmıştım. Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım. Peki Çiçek abla, ben sana bir şey soracağım. Şu kutular ne?
Bana bağırmasaydın ben de sana onları gösterecektim Afacan.
Hmm.
Bu kutular benim size ve arkadaşlarımıza sürprizim.
Yaşasın, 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 yaşasın. Demek Çiçek abla bize sürpriz yaptı. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Hadi hemen şu kutuları açalım. Hadi, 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 hadi.
Hayır, hayır, hayır. Öyle hemen kutuları açmayacağız.
Tamam, o zaman yarım açalım, yarım açalım. Hadi, hadi hemen kutuları açalım. Hadi, hadi, hadi.
Afacan bir susar mısın? Belli ki Çiçek abla bir şey anlatmaya çalışıyor.
Aa.
Teşekkür ederim Bilcan.
Rica ederim Çiçek abla.
Çocuklar, gördüğünüz gibi arkada raflarımız var. Biz bu rafları numaralandıracağız ve hediye paketlerimizi raflara yerleştireceğiz. Sonra her programda bir numara seçeceğiz ve o numaradaki hediye paketini açacağız. Bakalım paketlerin içinde neler var, bizi neler bekliyor.
Çok heyecanlandım.
On numara, on numara, on numarayı açalım. Hadi hemen on numarayı açalım Çiçek abla.
Of be Afacan, daha numaraları bile yerleştirmedik ki.
Ayrıca Afacan, yatman gereken saatte yatmadığın için bence ilk numarayı Bilcan seçsin.
Hmm.
Eğer söylediklerimi yaparsan bir sonrasında da belki sen seçebilirsin.
Hmm.
Ayrıca bence gereksiz yere kardeşine bağırdığın için ondan özür dilemelisin.
Hmm.
Hı hı.
Tamam ama kutu seçeceksek önce kutuları raflara dizmemiz gerekiyor.
Aferin Bilcan. O zaman ne yapıyoruz? Bu programda kutuları raflara yerleştiriyoruz. Sonrasında da sen bir numara seçiyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Afacan.
Ee, e, şey, e, Bilcan, senden özür dilerim, tamam mı?
Tamam, önemli değil.
<laughs>
Tamam. Bundan sonra uyku saatine dikkat eder ve söylediklerimi yaparsan ve bana iyi bir söz verirsen sonrasında da sen seçebilirsin.
Söz veriyorum Çiçek abla, söz veriyorum. Senin sözünü dinleyeceğim bundan sonra. Hem hep ben söz dinleyeceğim. En çok kutuyu da yine ben açacağım.
Peki o zaman arkadaşlar. Bizler Afacan ve Bilcan'la hediye paketlerimizi raflara yerleştirirken sizler de kendi üstünüze düşen görevleri yapın. Bir sonraki programda Bilcan'ın seçeceği numarayı açalım ve içinden neler çıkacak, bizi ne gibi sürprizler bekliyor hep beraber görelim. Bir sonraki programda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, uyku düzeninize de dikkat edin, tamam mı?
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.